Flash girmişti. Ya topu sektiriyor. Laika indirdi. Coleman'dan ters bir vuruş. Fabretto tuttu orada. Laika Despete şimdi içeriye doğru Oscar vurdu direkt. Fabretto. Oscar vurdu ve gol. Oscar. Oscar attı. Oscar. Laika verdi. Klaas orada var. Klaas ortaya doğru Laika gitmedi top. Hadi Sıcavuz verdi pasını. Despete şimdi vurdu Oscar ama ters bir vuruş yine Oscar, yine Fabretto. Yine Fabretto. Oscar şimdi verdi Maestro. Maestro Despete. Despete vuramadı orada. Despete vuruyor. Despete verdi pasını Oscar. Oscar Maestro. Maestro verdi pasını Oscar vuruşunu yaptı Laika. Ve Fabretto'nun arasında kaldı top. Şimdi Sıcavuz'a doğru ama top Klaas'ta kaldı. Basıyorlar. Ma Oscar. Oscar vuruşunu yaptı ama Fabretto var karşısında. Orada Klaas çalımını atmaya çalıştı ama olmadı. Despete. Oscar'a doğru. Oscar bas diyoruz. Oscar bastı. Maestro yetişebilecek mi? Maestro Lika mı? Lika çalımını attı. Verdi aradan pasını. Olmadı. Coleman vurabilecek mi? Maestro'da kaldı top. Coleman. Coleman verebilecek mi Klaas'te? Coleman Klaas'te doğru. Klaas. Klaas. Verdi pasını. Veremedi. Lakia. Oha, tehlikeli geliyor. Verdi Klaas. Klaas. Oradan fizik çalımını atamadı Coleman. Lakia. Lakia verdi Klaas. Klaas. Coleman vuramadı. Coleman, Maestro, Klaas. Coleman. Coleman Klaas vurdu Sıcavuz. Paul Lakia. Lakia verdi. Klaas. Klaas verdi. Lakia. Klaas yetişemedi. Klaas verdi. Coleman. Coleman'la ters bir vuruş. Oscar. Şimdi Klaas deparını almaya çalışıyor. Basıyorlar. Sıcavuz. Klaas bıraktı topu. Coleman. Klaas. Lakia. Neler oluyor? Karambol içinde top. Lakia basıyor. Sıcavuz izin vermiyor. Despete. Despete oradan baskısı var. Şimdi Maestro ters bir vuruş geldi. Klaas. Klaas. Klaas bıraktı Lakia'ya doğru. Oscar oradan ters bir vuruş geldi. Klaas. Lakia'ya bırakmak istedi ama olmadı. Klaas vuruyor. Top Coleman'da. Coleman. Coleman bıraktı Lakia. Coleman. Coleman Lakia. Coleman bıraktı Lakia. Coleman içeriye doğru Klaas. Şimdi Sıcavuz vurdu ama olmadı. Lakia vurdu orada, Sıcavuz dokundu son anda. Lakia şimdi aradan bir pasını yapamadı. Aman tanrım. Şimdi Coleman bıraktı. Klaas vurdu. Coleman vurdu. Sıcavuz. Ahtapot. Sıcavuz ahtapot oldu. Lakia bıraktı topu Klaas. Lakia. Maestro. Sıcavuz tuttu. Sıcavuz aman Allah'ım. Sıcavuz zaten gol yiyordu. Klaas vurdu orada. Maestro tuttu. İlk yarının sonuna geldik. Başlıyor. Bakalım ne olacak. Vurdu. Şimdi Maestro. Maestro tut basıldı. Olmadı. Klaas.
Lakia verdi Kolman. Lakia Kolman'a verdi, tek pas yapıyorlar. Kolman. Lakia. Lakia vurdu. Ahtapot kurtardı. Ahtapot. Tokur verdi pasını Klas. Klas verdi Kolman'a. Ahtapot kurtardı. Ahtapot. Ahtapot musun? Klas vurdu sıcağı. Ahtapot. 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 Tokur oradan mükemmel. Lakia verdi Klas yine vurdu. Maestro'da kaldı ama gol. Kolman. Maestro orada ters bir vuruş yaptı ve Kolman atıyor. Ne yapıyor ama izin vermiyor Maestro. Oscar basıyor. Tokur. Verdi orada pasını, sıcağı aldı. Kolman. Kolman verdi. Klas'ta ama sıcağı. Yine Klas'ta geldi top. Yapamadı. Yine Kolman, yine Klas ve gol. Yine Klas, yine Kolman. Yine bu ikili. Yine bu ikili. Lakia bıraktı. Klas vuruş ne yaptı? Orada olmadı. Kolman yetişebilirdi ama olmadı. Kolman şimdi verdi Klas'a. Klas verdi Lakia. Lakia verdi Klas. Soğa tehlikeli geliyor ve Kolman gol. Soğa tehlikeli geldi. Tehlikeli geldi. Sektiriyor topu Despete içeriye. Maestro vurdu Tokur. Maestro vurdu takur tukur. Ve ters bir vuruş. Gol mu? Hayır, Tokur kurtardı. Maestro vurdu ama olmadı. Lakia'dan ters bir vuruş yine. Yine Tokurovic'te kaldı top. Tokurovic. İzin vermiyor. Yine Tokurovic. Yine Tokurovic belki attı. Tokurovic dalga geçiyor resmen rakiple. Ve arkadaşlar üç bir Soğa kazanıyor. Her izlediğiniz için teşekkür ederiz.